Herkese yeniden merhabalar. Büyük küçük herkesin çok seveceğini düşündüğüm bir tarif ile geldim. Mutlaka deneyin. Uygun bir kaba maya, tuz, toz şeker, süt, zeytinyağı, su, alabildiğine un ilave edelim. Karıştıralım ve mayalanmaya bırakalım. Şimdi iç harcını yapalım. Kıymayı kavuralım. Üzerine soğan, yeşil biber, kırmızı biber, domates, salça ilave edelim. Baharatları ilave edip kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Mayası gelen hamuru yağlı pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine alalım. Elimizle açalım. Soğuyan iç harcımızı kenarlarını doldurarak kapatalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin yapabileceği bir tarif. Mutlaka deneyin, çok lezzetli oluyor. Deneyen herkesten tam not aldı. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi iç harcını dökelim. Tekrar fırına verelim. Yaklaşık olarak beş on dakika kadar fırında kalacak. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru yumuşacık oldu. Mutlaka deneyin. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.